Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Excel'de dinamik bir takvim çalışması yapalım. Bu çalışma vesilesiyle de Excel'in birçok fonksiyonunu, özelliğini kullanmış oluruz. Burada görüyorsunuz form denetim çubukları var. Ben buradan yılları değiştirdiğim zaman ve ayları değiştirdiğim zaman günler de otomatik olarak geliyor. Ayın ilk gününden öncekiler ve son gününden sonrakiler de değişik bir formatta gösteriliyor. Burada geliştirici sekmesini kullanacağız. Form denetimini kullanmasını öğreneceğiz. İndis fonksiyonunu, şuradaki birleştir fonksiyonunu, tarih fonksiyonunu, seri ay, haftanın kaçıncı gün olduğunu fonksiyonunu ve koşullu biçimlendirme kullanarak şu an ekranda gördüğünüz bu dinamik grafiği beraber oluşturacağız. Siz de ihtiyaç halinde bunu projelerin bir köşesine koyarsınız, kullanırsınız. Normalde şurada Windows'un tarih özelliği var. Ben bunu kullanıyorum. Bu daha çok seri. Bazı formüllerde bunu ileriki günlerde birbirine bağlarız. Güzel bir çalışma olur. Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Yeni bir çalışma sayfası açalım. Burada artı işaretinden tıklayarak veya sağ tıklayıp ekle deyip çalışma sayfası diyerek de ulaşabiliriz. Bize takvim için neler lazım? Aylar lazım. Buraya aylar yazıyorum. Ocak dedim. Tuttum. Aşağı doğru çektim. O kendi otomatik olarak doldurdu zaten ayları. Buraya da istediğimiz yılları yazalım. Hangi yıllar arasında olsun? Şöyle kalsın. Şimdi geliştiriciden ekle. Buradaki birleşik giriş kutusundan bir tane aylar için ekle, bir tane de yıllar için form kutusu ekliyorum. Bu sekme açık olmayan arkadaşlar dosya, seçenekler, şeridi özelleştir. Buradaki geliştirici sekmesinin aktif olması lazım. Şimdi bu form nasıl kullanılıyor? Form üstündeyken sağ tıklıyorum. Denetim biçimlendir diyorum. Burada girdi aralığını soruyor. Buraya tıklayıp tam istediğim aralığı seçiyorum. Bu önemli. Şöyle boşluk yaparsanız şöyle boşluk çıkacaktır denetim formunda. O yüzden tam istediğim aralığı seçiyorum. Bu sonucu ben nereye göndereyim diyor. Herhangi bir yere bağlantı yapıyoruz. Böyle burada kalsın. Birazdan kullanacağız bunu. üç boyutlu gölgelendirme olsun. Biraz şekilli olsun. Tamam. Aynı şekilde yıllar içinde denetim biçimlendir. Yıl aralığım şu yıllar arasında olsun. Hücre bağlantısını da herhangi bir yere atabiliriz. üç boyutlu gölgelendirme olsun. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Ocak seçtiğim zaman burada bir geldi.
Yılları seçtiğim zaman da burada üç geldi. Bu ne demek? Burada Ocak şu girdi aralığında kaçıncı sırada? Birinci sırada. Mart'ı seçseydim orası üç olacaktı. Çünkü üçüncü sırada. Aynı şekilde yıllarda iki bin yirmi dört kaçıncı sırada? Beşinci sırada. Mantığı bu. Şimdi bunların karşısına ben burada seçim yaptığım zaman ayların gelmesini istiyorum. Bunu da indis fonksiyonu kullanarak yapacağız. Eşittir diyorum. Indis bize diziyi soruyor. Dizimiz bu aralıkta. Noktalı virgül. Satırımı soruyor. Satırım da bu. Kapatıyorum. Mayıs. Tamam. Aynı şekilde yıllar içinde yapıyoruz. Eşittir indis. Dizimi soruyor. Dizim bu aralıkta. Noktalı virgül. Satır sayım da burası. Tamam. Yıllarda geliyor. Bunu oluşturduk. Şimdi bunun tarih olarak gösterimini nasıl yapacağız? Eşittir burada tarih fonksiyonu kullanıyoruz. Yılımız iki bin yirmi. Bunu klavyedeki F dört işaretiyle şu şekilde sabitliyorum. Hiç değişmesin diye. Noktalı virgül yaptım. Ayımı soruyor. Ayım Temmuz ayı ama girdi aralığım değişken. O yüzden bunun içinde bir tane daha fonksiyon, kaçıncı fonksiyonunu kullanıyorum. Kaçıncı aranan değerim buradaki ay. Onu da F dörtte sabitliyorum. Aranan dizim, dizim ayların olduğu bu dizinde tam bir eşleşme istiyorum. sıfır yazıyorum. Ayı da bitirdik. Şimdi günümüzü sordu bizim. İlk günü gelsin bunun. Tamam. Şu an Temmuz'un birini seçti. Ağustos'un biri oldu. Kasım'ın biri oldu. Yıllarım da değiştiği zaman burada yıllarım da değişiyor. Hepsini birbirine bağlamış olduk. Burada indis fonksiyonu ve kaçıncı fonksiyonu kullandık. Şimdi arkadaşlar bu tarih benim haftamın kaçıncı günü? Onu bulacağız. Bunun için de eşittir haftanın günü fonksiyonunu kullanıyorum. Eşittir haftanın günü yazdık. Parantezi açtık. Seri no soruyor bana. Seri no benim bu tarih. Döndür. Burası önemli. Pazartesiden pazara. Türkçe işletim sistemi Windows'ta kullanıyorsanız pazartesiden pazara, eğer İngilizce kullanıyorsanız üç numaradaki pazartesiden pazara kullanacağız. Neden böyle dedim biraz daha anlatacağım size. Şimdi Türkçe kullandığınızı varsayıyorum. Buraya iki yazıyorum. Yani pazartesiden başlayıp pazara bitiyor. Şuradan kontrol ediyoruz onu. Takvim kısmına geldim. Bakın pazartesiden pazara. Ama İngilizce olsaydı muhtemelen burada pazardan başlayacaktı sizin haftanın ilk günü. O yüzden burada döndür dedim, iki dedim.
Kapattım. Bakın Ocak ayının ilk günü haftanın üçüncü günüymüş. Şuradan kontrol edelim. Temmuz ayının haftanın ilk günü üçüncü günmüş. Bakın, Temmuz ayında bir, iki, üçüncü haftanın ilk günü. Bunu Ağustos yapalım. Ağustos ayının haftanın ilk günü altıymış. Bakın Ağustos ayına geldim. Haftanın ilk günü altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun mantığı bu. Bu formülü de oluşturduk. Şimdi tablomuza gelelim. Yani burada takvim kısmını oluşturalım. Ben burada hazır yaptığımı alayım. Hızlı olsun. Siz kendinize özgü bir tasarım yaparsınız. Şunları biraz süsleyelim. Açalım. Şimdi burada seçtiğim zaman şuradaki değerin Ocak yirmi birin veya o ayın hangi yılın hangi ayı sonun gelmesini nasıl yaparız? Birleştir formülünü kullanırız. Eşittir. Birleştir. Bunu daha önce işlemiştik. Metin bir diyor. Metin birim buradaki Ağustos. Noktalı virgül yaptım. iki bin yirmi. Bakın böyle yaptığım zaman bitişik geldi. Buraya bir tane ayırma çizgisi koymak istersem eşit tırnak işaretine bir kere basıyorum. Çizgiye bastım, kapattım. Tırnak içindeki yazılanları Excel metin olarak algılar. Buraya istediğimizi yazarsak onu metin olarak algılayacaktır. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya bir tane çizgi koyalım. Bu şekilde ayrılsın. Ağustos, hatta isterseniz bir çizgi daha koyalım. Şöyle. Şöyle olsun. Şimdi değiştirdiğim zaman bu da değişiyor. Şimdi tablomuzu oluşturalım. Bizim kaç tane satırımız var? altı tane satırımız var. Neden altı diye soracak olursanız da burada altı satır, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altılık bir sistemi var takvim sisteminin. Şimdi buranın ilk hücreme geliyorum. Formülümüzü yazıyorum. Bu tarihten haftanın ilk gününü çıkartırsan benim güncel tarihimi bulursun diyorum. Bunu F dörtte sabitliyorum. İlk hücrem sabit olsun. Sonra geliyorum yan hücreye bundan bir gün sonra, yani artı bir. Yan hücreye geleceğim bundan bir gün sonra artı bir. Böyle tek tek yapmaktansa bunu tutup biz buraya nasıl olsa sabitledik ya. Bunu bir kere böyle çektiğimiz zaman her bir sayı, her bir yana artı bir ekledi. Ondan sonra gelip bunu seçip aşağı doğru aldığım zaman formülümü aşağı topladı. Fakat buraya geldiğim zaman burası da pazara artı bir gelecek. Böyle yapıyorum. Burası da bir üstünün artı bir gelecek. Bunları da kontrol D'yi aşağıya doğru alıyorum. Bakalım. Burayı topladı. Bakalım. Tamam.
Şimdi bütün tabloyu seçelim. Gösterimini değiştirelim. Bu şekilde göstermesini de bana sadece ikilik sayı sistemini göstersin. Tüm tabloyu seçtim. Sağ tıkladım. Hücreleri biçimlendir. Buradan isteğe uyarlanmış. Şurada bakın gün, ay, yıl diyor. yirmi beş sıfır sekiz iki bin on dört, ben iki bin yirmi dört bunu gün gün olarak G G yazdım. Gün gün. Böylece sadece sayılar gelmiş oldu. Bunları bold yapayım. Pazarı da kırmızı yapayım. Buradan bir güncel tarihimizi seçelim. Şimdi kontrol edelim. Bakın bugün ayın üçü, üç Temmuz Cuma olması lazım. Ama üç Temmuz Cumartesi. Neden? Çünkü benim işlem sisteminde demin bahsetmiştim. Şuradaki formülü ben üç yapacağım. Şuradaki sıfır olacak yani bu ilk günün pazara gelecek. Aslında pazartesi ama işlem sistemi böyle. Bakın düzeldi hepsi. Şimdi haftanın bugün Cuma üç Temmuz. Tamam. Bunu da oluşturduk. Şimdi şu koşullu biçimlendirme ile haftanın ilk gününden evveller ve son gününden sonrakileri farklı bir şekilde gösterelim. Bunu da koşullu biçimlendirme ile yapacağız. Şu şekilde tabloyu seçiyorum. Buradan giriş sekmesinde koşullu biçimlendirmeden yeni kural, kural oluşturacağız şimdi. Burada bir sürü kural tipi var. Biz bu kuralla yapmak için bunu formül kullanacağız. Şurada biçimlendirecek hücreyi belirlemek için formül kullan diyor. Bunu tıkladık. Formül çubuğuna geldik. Eşittir dedik. Burada benim bu değerim, bu değerim. Bunu seçtiğimiz zaman default olarak bu, bu hücreyi kilitliyor. Açmak için de F dörde basıyorum. bir, iki, üç defa basıyorum ve şu an bu kilitlenmedi. Yani bütün tabloyu uyarlayabiliriz. Bu değerim eğer benim küçükse hangi tarihten küçük olacak? İlk gününden küçükse formülledik. Bu değerim haftanın buradaki seçtiğim ayın ilk gününden küçükse formül yazdık. Biçimlendire geliyoruz. Nasıl yapalım? Dolgu olmasın. Yazı tipin kısmından rengim de şöyle bir renk olsun. Uygula diyorum. Tamam. İlk günden evvelkiler rengi değişti. Ayımızı değiştirelim. Bunlar da otomatik değişiyor. Şimdi son günden sonrakiler bu sefer farklı bir olsun. Bunun için de tekrardan tabloyu seçiyorum. Koşullu biçimlendirme yeni kural diyorum. Yine kural için hücreleri formül kullan diyorum. Eşittir. Yine bu ilk günüm ve bütün hücredeki değerler için bunu açtım. Bu sefer büyükse, neden büyükse? Buradan büyükse ama bu aynı zamanda farklı büyüklükler de olabilir. Bu yüzden başka bir formül daha kullanıyorum. Burada seri ay denen bir özel fonksiyonumuz var. Onu kullanıyorum. Seri ay hangi değerim? Bu değerim.
Formül tam eşleşme sıfır diyorum. Biçimlendir. Yine dolgu olmasın. Yazı tipinden şöyle bir renk olsun. Ya da isterseniz şöyle yapalım. Böyle bir renk olsun. Tamam dedim. Uygula dedim. Bakın son günden sonraki günlerde bu şekilde oldu. Bunu değiştirelim. Evet. Evet arkadaşlar, tabloyu oluşturduk. Bundan sonra süslemeleri size kalsın. İstediğiniz gibi arka planı isterseniz değiştirin. Buradan geliştir görünümden kılavuz şeyini kaldırın. İşte bunu renklendirin. Bundan sonrası sizin tasarımınıza kalmış. Ben bu şekilde bir şey yapmıştım. İsteyen olursa bunu bu şekilde paylaşırız. Bana mail atın veya yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.